Ne diyorsun nine?
Evet kızım, zavallı bütün gece uyuyamadı. Bütün gece senin anıların peşini bırakmadı demek ki.
Az önce anneme söyledim. Sancı bir dakika bensiz duramaz dedim. Az kaldı. Sen de göreceksin. Sancı Pari'yi bir anda evden kovacak.
Evet kızım, sen o konuda çok haklısın ama biliyorsun bu Pari bu konularda çok kurnazdır. Bu evi kolayca terk edeceğini sanmam. Sen de biliyorsun. Bu Pari Sancu'nun peşini de kolay kolay bırakmaz. Aptalın nasıl oynayacağını herkesten daha iyi biliyor. Bir damla gözyaşı bile dökmedi ama ne oldu? Sancu eriyip gitti. Senin önünde çok uzun bir yol var kızım.
Evet, uzun olabilir. Ama doğru yol bu.
Ben de sana rehberlik ederek doğru yolu seçtim. Yapılması gerekeni yaptım gitti. Şimdi gösteriye, hatta büyük bir felakete tanıklık edeceğiz. Şekerlerim, nerede benim şekerlerim? Hemen bulmam gerek. Yoksa aklım çalışmaz. Aklım çalışmazsa ben ne işe yararım ki? Mutfakta olmalı, hemen alıp geleyim.
Anne, az önce ninemle konuştum. Bana ne söyledi biliyor musun? Onun yanında olmadığım için Sancu'nun bütün gece uyuyamadığından bahsetti. Yakında göreceksin. Sancu buraya kadar gelip beni geri götürecek. Pari'yi de en kısa zamanda Barnala'ya gönderecek. O zaman Pari her şeyi anlayacak. Gerçek yerinin neresi olduğunu kendi görecek.
Pari, bütün bunlara gerek yok. Ben gayet iyiyim.
Sen hiç iyi değilsin. Önce ateşini düşürelim, sonra yemek yersin.
Sana söyledim Pari.
Raciv, inat etme.
Beni dinle, lütfen beni dinle.
Susar mısın? Şunu alnına koyacağım.
Senin de benden boşanmak istemediğini biliyorum, değil mi? Aramızda her şey yolunda, her şey yoluna girecek. Kimse bir yere gitmiyor, sen de gitmiyorsun. Tamam mı? Ne oldu Pari?
Yok bir şey. Sen bu ilacı iç. Çok iyi gelecek.
İçmek istemiyorum Pari.
Nasıl içmek istemezsin? Nasıl iyi olacaksın? Hadi bu ilacı iç. Çok iyi olacaksın.
Önce neden bu kadar üzüldüğünü söyle. Ne oldu?
Ben iyiyim. Bir şey olmadı.
Biliyorum Pari. Bu gözyaşları Neeti için. Hala onu düşünüyorsun.
Nasıl düşünmem? Sizin evliliğinizi düşünüyorum. Her ne olduysa benim yüzümden oldu. Hatta bugün, bugün olanlar da benim yüzümdendi. Seni ve Neeti'yi bu durumda görmeye dayanamıyorum. Her zaman iyi olmanızı istiyorum. Hadi. Şunu içmen gerek. İçersen ateşin düşecek.
Pari, sana söyledim, içmek istemiyorum. Sen ilacı hazırladın ama ben iyiyim.
Raciv, neden inat ediyorsun? Lütfen iç şunu. İyi gelecek diyorum.
Niti lütfen, içmek istemiyorum. İğrenç. Bunun tadı çok berbat Niti. Özür dilerim ben.
Sorun değil. Benden özür dilemene gerek yok. Biliyorum zaten. Tabii ki ağzından çıkan ilk Niti olacak. Birbirinizi hala eskisi kadar çok seviyorsunuz. Bir günde bitecek bir şey değil. Daha önce de birdiniz, bugün de birsiniz. Umarım Niti bunu yakın zamanda anlayabilir. Sen dinlen, birazdan yine gelirim.
Pari, neden Niti için ağlıyorsun? Neden onun için üzülüyorsun? O bu gözyaşlarını hiç umursamıyor Pari. Sana ne yaptığını görmedin mi? Sen hala onun iyiliğini düşünüyorsun. Bencilliğiyle seni perişan etti o. Sen hala Sancu ile aralarında her şeyin düzeleceğini sanıyorsun. Pari, bir şeyi çok iyi anlamak zorundasın. Niti artık senin varlığınla bile ilgilenmiyor. Bu yüzden artık onu düşünmek için zorlama kendini. Onun için üzülme lütfen. Onu unut gitsin. O senin dostun değil, düşmanın Pari. Bunları sana ben söylüyorsam biraz da...
Hayır abla. Niti zor durumda. Ben onun böyle olmasına dayanamıyorum.
Pari, neden anlamıyorsun acaba? Niti'nin Sancu'ya olan aşkı aşktan çok takıntıya döndü. Senin Sancu'ya olan aşkın da fedakarlık, özverili ve gerçek. Ama kaderin çok zor. O senin fedakarlığını, özverili aşkını ne zaman anlayacak?
Ne? Sen neden bahsediyorsun? Evet, artık hayat çok zor. İnsan hiç kimseye güvenemiyor. Eve gel abla, burada konuşuruz, olur mu? Bekliyorum.
Ne oldu anne, kim aradı?
Kızım, şu arka sokakta yaşayan kadın vardı ya. Onun gelini aradı. Bana dedi ki kızı Komal bir, bir kavgadan sonra eve gelmiş. Ondan sonra da kocasını çok beklemiş. Ama
Ama
ama kocası başka bir kadını seviyormuş canım. Yakında boşanacaklarmış.
boşanmak mı?
Evet canım, boşanmak. Kızım, sana anlatmaya çalıştığım şey şu. Erkekler sadece kadın ister. Kim olursa olsun. Sen Sancu'yu terk ederek çok büyük bir hata yaptın canım. Ne düşünüyordun ki? Seninle barışmaya mı gelecek? Hiç aradı mı? Seni hiç sordu mu? Mesaj attı mı? Hiçbir şey yapmadı değil mi? Sen unutuyorsun kızım. Pari de onunla evlendi değil mi? Üstelik o Pari'nin gitmesine engel olmuştu canım. Ama sana olmadı. Sen şart öne sürdün, ya Pari ya da ben dedin. O da Pari'yi seçti. Hayatında Pari'ye hiçbir yer yoksa neden onu bu kadar çok düşünüyor söyle. Hatta o kendinden daha çok Pari'yi düşünüyor. Evi terk ederek çok büyük bir hata yaptın.
Haklısın anne. O evi terk ederek büyük bir hata yaptım ben biliyorum. Ne yapmalıydım? Öfkeyle bu adımı attım işte. Ama anne, eğer benim aşkım gerçekse ve Sancu beni gerçekten seviyorsa, görürsün. O da benim yokluğumu hissedecektir. Tıpkı benim burada onun yokluğunu hissettiğim gibi. Anneciğim, sen her zaman ne dersin? Yaşadığımız her şeyin bir sebebi var. Ha? Eğer Tanrı bütün bunları bana yaşattıysa eminim hepsinin bir sebebi vardır. Sancu beni bir kere incitti. Belki buraya gelmem ona birinin kalbini kırmanın ne kadar yanlış olduğunu fark ettirir. Ondan sonra da bir daha asla böyle bir şey yapmaz. Belki Sancu arıyordur.
Ne oldu kızım? Kim arıyormuş?
Tanıtım için arıyorlar.
Biz ne hale geldik böyle Niti? Önceden her şey çok iyiydi. Aramızdaki sevgi, aramızdaki dostluk, hepsine birilerinin nazarı değdi. Belki de, belki de her şey benim yüzümden oldu. Belki de başka türlü davransam bunların hiçbiri yaşanmazdı. Sanırım uzun zaman önce Raciv'le aranıza girdiğimi ilk öğrendiğimde hayatlarınızdan çıkmam gerekirdi. O zaman gitmeliydim. Belki, belki hepimiz mutlu olurduk. Ama senden yine de şikayetçi değilim. Sen beni gerçekten çok yanlış anladın. Ben asla Raciv'i senden uzaklaştırmak istemedim. Aslında sizin birlikte olmanızı gerçekten çok istedim ama sürekli bir şeyler ters gitti ve ben senin gözünde suçlu oldum hep. Her şey berbat oldu. Ama Niti, sen benim dostumsun. Ve ben Raciv'le evliliğini kurtarmaya çalışacağım. Sizin evliliğinizi kurtarmak benim sorumluluğum. Kocasıyla bir araya gelsin. Çünkü Niti benim için her şeyden önemli. Onun için sadece aşkımı değil, bütün hayatımı bile feda edebilirim. Niti'nin yuvasını bir kez daha kurtaracağım.
Anne!
Evet kızım.
Mabede gidiyorum, kapıyı kapatırsın. Kim gelmiş bakayım?
Niti, kim geldi? Padma teyzen mi geldi yoksa?
Beni içeri almayacak mısın?
Bu yeni oyunun mu? Herkesin işine burnunu soktun, izin istemedin. Şimdi içeri girmek için izin mi istiyorsun? Tiyatroyu ne zaman bırakacaksın?
Madem buradasın bana bir iyilik yap ve neden geldiğini, ne istediğini söyle hadi.
Seni almaya geldim. Bavullarını topla ve benimle birlikte eve gel artık.
Oo, bana insanlık yapmaya gelmiş. İnsanlığını kendine sakla. Bırak bunları. Senin tuzağına düşmeyeceğim.
Ne diyorsun sen Niti? Sana insanlık yapmaya gelmedim. Dedim ya, sadece evine dönmeni istiyorum.
Evime mi? Orası gerçekten benim evim mi? Sen söyle. O evden kendi isteğinle mi çıktın yoksa Sancu seni çoktan kapının önüne koymuş olabilir mi? Bak eğer öyle bir şey varsa hemen gitmeye hazırım.
Niti, yanlış anlıyorsun beni. Ben senin en iyi arkadaşınım. Senin parinim. Çocukluğunda birlikte oynadığın, yaralandığında acısını hissettiğin parinim. Eskiden uğruna tüm dünyaya karşı savaştığın Pari. Bugün bana karşı savaşıyorsun. Lütfen yapma bunu Niti.
Elimi tutacak cesareti nereden buldun? Artık benim üzerimde hiçbir hakkın yok. Bütün haklarını kaybettin çünkü kaybetmek istedin. Küstahlığın takdire şayan. Yani buraya kadar gelip senin kocana götüreceksin öyle mi? Orada birlikte mi yaşayacağız?
Niti'nin dediğini anlamıyor musun? Burası kardeşimin evi. Yoksa seni çoktan kolundan tuttuğum gibi kapının önüne koymuştum. Burada bir şey söylersem kendimizi rezil ederiz.
Teyze bak. Lütfen Niti ile sen konuş. Ben onun kötülüğünü istemiyorum.
Ne istediğin gayet açık. Ben seni anlıyorum Pari. Böyle oyunlar oynayarak ailenin gözüne giriyorsun. Bakın ben Niti'yi eve geri getirdim. Kalbinizde her zaman bir yerim olacak diyorsun. Peki ya benim duygularım? Benim hayatım? Orada her gün duygularımla oynamaya devam edeceksin. İstediğin bu değil mi? Bak, biz artık seninle beraber kalamayız. Çünkü artık sadece arkadaş değiliz. Aynı adamla evliyiz.
Niti.
O evde birlikte kalamam seninle.
Niti beni dinle.
Yeter! Bir şey daha söyleyeceğim. İyi dinle beni. Sancu sadece bana ait ve her zaman da öyle olacak. Ne kadar engel koyarsan koy onu alamazsın. Biz onunla sadece bugün değil, sonsuza kadar birlikteyiz. Yeter. Artık yalanlarını dinlemeyeceğim. Defol git buradan, git!
Niti lütfen biraz sakin olmaya çalış. Benimle eve gel.
Sana ne dediğini duymadın mı? Hemen git buradan. Git hadi.
Chandrika? Tek başına mı hazırlıyorsun? Pari nerede? Mabede mi gitti? Yoksa hasta falan mı? Bir kontrol edeyim.
Anne, o Niti ile görüşmeye gitti.
Ama neden?
Onu geri getirmek istiyor.
Geri getirmek mi?
Evet anne, o Niti ve Sancu'yu tekrar bir araya getirmek istiyor.
Aklı nerede acaba? O kadar açık sözlü ve masum ki. Herkesi kendisi gibi sanıyor. Neden bir türlü anlayamıyor? Niti onunla arkadaşlığını çoktan bitirmiş. Onu sadece rakibi olarak görüyor. Onların arasında arkadaşlık olamayacağını anlamıyor. Pari onun için onca şey yaptı ama Niti onunla yaşamaya tahammül edemiyor. Sancu'nun hayatında olmasına nasıl dayansın? Pari aslında çok akıllıdır ama neden bunu hala anlayamıyor? Bu iki kızın kaderinde ne varsa aynen o yaşandı işte. Eğer Niti bu dostluğa artık devam etmek istemiyorsa, Pari bunu tek başına ne kadar sürdürebilir?
Ben de ona aynı şeyi anlatmaya çalıştım. Ama Pari hala Niti'ye fazlasıyla güveniyor. Arkadaşlıklarına olan inancı çok derin. Niti'yi ikna edebileceğini, Niti'nin ona değer verdiğini, her şeyin yoluna gireceğini düşünüyor. Bu yüzden Niti'nin yanına gitti.
Pari Niti'ye mi gitmiş? Pari'nin yaptığı doğru değil. Niti hala üzgün. Niti Pari'ye ne diyecek kim bilir.
Pari, bu yüzüğü hatırlıyor musun? Seninle arkadaşken bunları birbirimize takmıştık. Pari, Pari, bak ne getirdim. Hadi bırak şunu.
Niti, ne yapıyorsun? Bırak şimdi, çok işim var.
Ne getirdiğimi görmen lazım. Şuna bak. Bırak diyorum şunu, bak. <laughs>
Ama neden aldın bunları?
Elini ver bana.
Ne yapıyorsun Niti?
Elini ver dedim.
Söylesene, ne yapıyorsun?
Çok soru soruyorsun. Hadi sen de bana tak.
Ne bu şimdi? Oldu mu? Mutlu musun? Hadi anlat şimdi.
Bak, ikimiz için de tıpatıp aynı yüzükleri aldım. Ve birbirimize taktık, böylece arkadaşlığımız daha güçlü hale geldi. Artık kimse aramızı bozamaz.
Gerek yok ki. Arkadaşlığımız o kadar güçlü ki kimse bozamaz zaten.
Ne olursa olsun, hayatta ne yaşarsak yaşayalım, birbirimizden ayrılmayacağız. Ne pahasına olursa olsun, tamam mı?
Aynen öyle.
<laughs> Tıpkı Tanrı'nın bizi koruduğu gibi bu yüzük de arkadaşlığımızı koruyacak. <laughs> Hatırladın mı? Ben söylemiştim. Bu yüzükler arkadaşlığımızı koruyacak demiştim. O zamanlar cidden çok aptaldım. Sanmıştım ki basit bir yüzük bunu yapabilir. Oysa arkadaşlıklar güvenli ilerler. Ve sen benim güvenimi kırdın Pari. İhanet ettin bana. O yüzden artık bu yüzüğü takmaya hakkın yok. Çıkar onu.
Hayır Niti. Lütfen bunu yapma. Bu yüzük arkadaşlığımızın sembolü. Ben onu çıkarmak istemiyorum.
Yüzüğü çıkarmak zorundasın.
Niti! Niti bırak elimi.
Ver onu. Hayır.
Niti! Ah! Niti parmağım acıyor. Ah, Niti!
Çıkar şunu.
Niti ah! Ah, Niti bırak elimi lütfen. Niti!
İşte. Seninle arkadaşlığımız bitti. Şu andan itibaren bana arkadaşım deme. Ve artık burada bir dakika daha kalamazsın.
Niti!
Defol git. İstediğin buydu değil mi? Sancu'nun beni terk etmesini bekledin. Beni teselliye geldin. Sen de tam olarak onun istediği gibi davrandın. Pari bana ihanet ettiğinde ki bütün sorunlar ondan çıktı, onun yanında oldun.
Sorunun kaynağı Pari değil. Sensin. Kız seni eve getirmek için geldi. Peki sen ne yapıyorsun? Hala onu itiyorsun. Hala azarlıyorsun. Utanmalısın Niti.
Vay canına. Sen sadece benim yaptığımı görüyorsun. Onun yaptığının farkında değilsin. Hem sen neden ağlıyorsun? Mutlu ol artık. Bir kez daha Sancu'nun önünde beni haksız, kendini haklı gösterdin. Aşkın karşısında yine mağdur oldun. Buraya neden geldiğini biliyor musun? Sözleriyle beni kızdırmak istedi ve gayet iyi başardı. Ben sinirlenip onu dışarı atmak isteyince sen geldin.
Bu onun komplosu. Beni sana kötü göstermek istiyor.
Ben utanıyorum Niti. Bu düşüncelerin çok yanlış. Pari senin çocukluk arkadaşın. Arkadaşlığınız çok saf, çok gerçek olmalıydı. Onun için üzülüyorum. Kaderi kötüymüş, senin gibi bir dostu olmuş.
Sen ne demek istiyorsun?
Saçmalamayı bırak artık. Şu andan itibaren ben ve Sancu hakkında tek kelime etmeyeceksin. Sancu ve ben karı kocayız. Neyi konuşup neyi konuşmayacağımızı biz biliriz. Sen kimsin ki karışıyorsun ha?
Niti!
Sana gelince çok pişman olacaksın Sancu. Yanlış kişiyi koruduğunu anladığın gün çok pişman olacaksın. Ama o zamana kadar ben senden çok uzakta olacağım.
Sen zaten benden uzaksın Niti. Ama Pari yüzünden değil. Pari evliliğimizi kurtarmak için her yolu denedi. Oysa o çabayı sen göstermeliydin Niti. Olması gereken güven nerede? Bizim aşkımız nereye gitti?
Bu cadı sevgimizi, güvenimizi, her şeyimizi bitirdi.
Niti yeter! Her şey sadece senin yüzünden oldu. Gel Pari.
Bir dakika.
Yürü gidiyoruz. Ne oldu Pari? Pari lütfen arabaya bin.
Ne oluyor böyle Raciv?
Anlıyorum Pari ama evde konuşalım. Sen şimdi arabaya bin.
Hayır Raciv. Neler olup bittiği hakkında en ufak fikrim olsaydı ben herhalde bu sorunu çoktan çözmüş olurdum. Ama şu anda hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de anlayamıyorum Pari. Niti'nin yaptığının yanlış olduğunu biliyorum. Lütfen topla kendini. Ve gör artık. Niti eskisi gibi değil. Yüzü aynı ama karakteri çok değişti.
Ama bu olamaz. Bu gerçek olamaz. Niti hala.
Hiçbir yere gitmiyorsun Pari.
Kendi gözlerinle gördün mü? Yoksa hala emin değil misin? Sana günlerdir söylüyorum. Sancu'yu düşünmekten vazgeç artık. O sana layık değil. Onu düşünmeni bile hak etmiyor. Her şeye duygularınla karar veriyorsun ve acı çekiyorsun. Sen onu kardeşin olarak gördün. Devam et. Ona kardeşim de ve her şeyi unut kızım.
Yapma anne. Neden bahsediyorsun? Hala benden ne istiyorsun?
Pari'nin arkadaşlığının yükünü kafandan tamamen atmanı istiyorum artık kızım. O senin dostun değil. Ben artık kızımın güçlü biri olmasını istiyorum. Cesur Niti'yi görmek istiyorum. Kararlı ol ve dik dur. Bir kere de bir şeye karar ver ve artık ona bağlı kal.
Nasıl yani?
Yani kızım, sen Sancu'nun karısısın. Senin evin burası değil. Senin evin şu anda kocanın yaşadığı yer. Kendi evine gitmelisin.
Anne lütfen bu şekilde konuşma. Artık bir şey yapılamaz. Eğer orada kalmak isteseydim o evi terk etmezdim ben.
Niti, senin bu inadın yüzünden yuvan yıkılıp gidecek. Başkası zarar görmeyecek.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Niti, beni dinler misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.